Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün teknik resim kitabımızın 163. sayfasındaki uygulamaları yapıyoruz. Evet, bu uygulamalarda istenilen şu: aşağıda iki görünüşü verilen parçaların üçüncü görünüşlerini çiziniz. Ön ve üst görünüş olarak verilmiş, sol yan görünüşü bulmamız isteniyor. Başlamadan önce ilk olarak parçamızın boyutlarına bakalım. Ön görünüşte yüksekliği ve derinliği, genişliği gördüğümüzü biliyoruz. Üst görünüşte genişliği ve derinliği gördüğümüzü biliyoruz. Sol yan görünüşte hangi boyutları görüyorduk? Yükseklik ve derinlik görüyorduk. Direkt buradan başlayabiliriz. İlk yapacağımız işlem ön görünüşün genişliğini gelişigüzel bir şekilde taşımak. Evet. Ön görünüşte genişlik kadar taşıdık. Daha sonra derinlik kadar ilerleyeceğiz. Burada zaten bize hazır olarak verilmişti. Şimdi derinliğin ne kadar olduğunu buradan bakalım. Derinliğin 20 milimetre olduğunu görüyoruz. Buradan 20 milimetreyi işaretliyorum. Biz alın yatay profil katlama çizgisini yaparak da 45 derecelik taşıma yaparak bunu gerçekleştirebilirdik. Ama artık görünüş çıkartma olayını rahatlıkla yapabildiğimiz için bu şekilde de ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Ana hatlarıyla sol yan görünüşü çıkarttık. Tabii ince çizgiyle çalışacağımızı söylememize gerek yok. Şimdi burada parçayı genişlik ve yükseklik olarak sol yan görünüşünü oluşturduk. Burada tıpkı bir bulmaca çözer gibi hareket edeceğiz. Bazen ön görünüşten yardım alacağız, bazen de üst görünüşten yardım alacağız. İlk yardımımızı isterseniz ön görünüşten alalım. L parça olduğunu ve burada bir kademe olduğunu görüyoruz. Buradaki kademe muhtemelen boydan boya olacaktır. Hemen onu sol yan görünüşe boydan boya olarak taşıyorum. Eğer burada aksi bir durum söz konusu olursa değişiklik yapabiliriz. Ve aynı alana üstten görünüşte baktığımda burada içeri doğru bir girinti olduğunu ve bu girintinin çizgisinin ön görünüşte kesik çizgiyle ifade edildiğini görmekteyim.
Sol yan görünüşte bu yüzeyleri oluşturabilmek için bu, bu ve bu yüzeylerin 1, 2, 3 yüzey halinde birbirinden ayrılması gerekmektedir. Bunu da ayırabilmek için ölçüyorum. Bu kolların 5'er milimetre olduğunu görüyorum. Ve buradan bu 5'er milimetreleri işaretliyorum. Ve bu 3 yüzeyi sol yan görünüşte şu anda oluşturdum. Gelelim bu kısma. Yine ön ve üst görünüşe paralel halde ilerleyeceğiz. Ön görünüşe baktığımda burada bir görünmez olduğunu görüyorum. Üst görünüşte de yine 3 yüzey halinde birbirinden ayrılmış yüzeylerin oluştuğunu görüyorum. Şimdi burada direkt üst görünüşe bakarsak yanlardaki yüzeylerin aşağıda, ortadaki yüzeyin yukarıda ya da ortadaki yüzeyin aşağıda, yanlardaki yüzeyin yukarıda olduğunu düşünebilirim. Eğer buradaki çizgi kesik çizgi değil de ana çizgi olsaydı ortadaki yüzeyin yanlara göre daha yukarıda olduğunu düşünürdüm. Ancak burada kesik çizgi olduğu için bu ortadaki kısmın yanlara göre daha aşağıda olduğunu düşünüyorum. O zaman onu da bu şekilde taşıyalım. Yine ön görünüşten şöyle gelişi güzel taşıdım. Peki buradaki yüzeyler ne kadar? Yine 5'er milimetre. O halde soldan ve sağdan 5 milimetreyi alıyorum ve taşımamı gerçekleştiriyorum. Evet, buranın boş olduğunu görüyorum. 3 yüzey olduğu için arkaya doğru ilerledi ve artık koyulaştırmamı rahat bir şekilde yapabilirim. Evet, buralarda 5 milimetreydi. O halde ikisini birden tek çizgide yapabilirim.
Evet, böylece sol yan görünüşümüzü oluşturmuş olduk.
Bu uygulamamız için sağlama yapmak adına SolidWorks programında parçamızı oluşturduk. Evet, görünüşlerini bir kontrol edelim. Görünmezlerin görünür şekilde olacağı konumunu açtım. Ön görünüşe bakalım. Evet, ön görünüşte L profili ve iki tane görünmez görüyorduk. Bu görünmezlerin nereden geldiğini, bu içerideki kanalların boşluğundan kaynaklandığını daha önce anlatmıştık. Tekrar ön görünüş konumuna getiriyorum. Ön görünüşümüz bu şekildeydi. Bize verilen ön görünüş bu şekildeydi. Üst görünüşe bakalım. Yine bize verilen üst görünüş bu şekildeydi. Dört yüzey gördüğümüzü ve üstten baktığımızda bu kısmın açık olduğunu görebiliyorduk. O da ön görünüşte görünmez çizgi olarak gözükmüştü. Sol yan görünüşümüze bakalım. Sol yan görünüşte de ben sol yan görünüşümüze bakalım. Evet. Sol yan görünüşte de biraz önce oluşturduğumuz görünüşün aynısını burada görüyoruz. Böylece SolidWorks programında parçamızın 3 boyutlu katı modelini oluşturarak sağlamamızı yapmış olduk.